Hepinize tekrardan merhaba dostlar. Başlıkta da yazdım zaten, görmüşsünüzdür. Bir değil, dört değil, gözlerimizi sekiz açmamız gerekiyor. Niye? Çünkü artık özellikle kalabalık şehirlerde yaşıyorsanız ve e, yağmurlu zamanlara denk geliyorsanız gerçekten gözünüzü sekiz açmanız lazım. Sebebini de ben size şöyle söyleyeyim. Şimdi size e, çok kısa bir video izleteceğim. Geçen gün tam böyle içerik üretiyordum. Hatta bu videoyu paylaşmadan önceki videomun konusuyla aynı konuya sahipti aslında bakarsanız. Ama e, tam bu video içeriğini böyle hazırlarken, muhabbetimi yaparken arkadaşlar bir de baktım ortalık çarşı pazar olmuş. Arabalar durmuş, dörtlüler yanıyor, motorlar durmuş, dedim ne oluyoruz? Olay yeri inceleme bir ilgilensin diyerek girdim, baktım bir kardeşimiz Allah'tan böyle çok e, nasıl desem sizlere ölümcül ve hani ağır yaralanmalı bir kaza değildi ama ve lakin yine de ister istemez arkadaşımız yerde yatıyor. Sol bacağında da bir sıkıntı mevcuttu. O yüzden arkadaşlar daha öncesinde de ben buna benzer bir konuyu değinmiştim. Yani paylaşmak istemezdim ama en azından arkadaşın kazası ile ilgili kısa bir görüntü göstereyim ben size. Ondan sonra konumuza devam edeceğiz. Ambulansa haber vermişler mi? Biliyor muyuz?
Kımıldama.
Kıpırdama sen. Hiçbir şekilde kıpırdama. Kal öyle.
Şeyde. Ben açamadım o şeyini.
Bir dakika.
Nereden açılıyor?
Telefonun nerede? Sıkışmış mı? Bir saniye. Yok sıkışmış. Onun bir şeyi vardır ya. Açmak için yeri vardır illaki.
Vardır şey ya.
Yok, bu açılanlar değil hocam ya. Bunu sıkıştırmalı bu. Hah.
Heh, tamam, süpersin.
Tamam, ver onu.
Oy oy. Abi genelde aracılarda ilk yardım olur ya, onun içinde üçgen çıkar. En kötü ihtimalle şöyle bir açıya koymak lazım onu. İlk yardım şeyleri olur ya abicim. Onun içinde muhakkak, onun içinde mutlaka olması lazım bir üçgen reflektörlü. Katlanır. Aynen, aynen abicim. Nerende ağrı var?
Bacaklarım.
Bacakların. Oynatması. Kati surette oynatma. Hiçbir şekilde oynatma. Oynatmaya da çalışma.
Ya bir de diyor sinyal verdim diyor.
Tamam, şşt, sakin. Sakin, sakin. Sakin ol. Bekle bir dakika sen sadece.
Kafamda hiçbir şey yok abi, sadece bacaklarım.
Tamam yavrum, bekle. Sen sakin olur musun rica etsem? Senden sadece sakin olmanı istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Ve başka bir şey de düşünmeni istemiyorum. Başka hiçbir şey de düşünme. Sinirin lüzumu yok şu anda. Bir sakin ol önce sen.
Telefonunu sana veriyorum. Sen onu tutabilirsin.
Sakın kıpırdama. Ambulansı da arayan gitti mi?
Kim aradı ki?
Arandı dediler.
Dur bir daha bir arayalım da teyit alalım ya.
Boynunda bir şey hissediyor musun?
Boynunda olsa zaten kıpırdatırken mutlaka bir ağrı hisseder.
Tamam. Kaskını çıkarabilir miyiz o zaman?
Bence elleme, elleme, elleme,
Kalsın Kafamı vurmadım abi.
Tamam peki.
elleme, elleme. Ne olur ne olmaz.
Tamam.
En ufak bir şey vardır, sıkıntı olur. Şimdi onun çekmesiyle bir şey oluşabilir, gerek yok. O kalsın, en azından ambulanstakiler halletsin.
Acil durum çıkartma yerin var mı onda?
Bilmiyorum abi, bakmadım hiç.
Tamam.
Zaten adam yerde, şimdi yağmur da yağıyor, şıp şıp suratına da su damlamasın. Durduk yere sinirlenmesin. Sakin. Ben de çok kaza geçirdim. Bunların hepsi geçiyor. Sen sadece sakin ol. Başka bir şey yok. Oluyor. Oluyor.
Sorsan hayatına kastetmedim diyeceğim.
Ya ben bir kaza yaptım. Bir anlatsam sana oturur burada ağlarsın. Şuradaki izi görebiliyor musun? Buradan böyle yarık benim yüzüm. Sen boş ver. Nefes aldığına dua et. Ayağın acıyor sadece. Başka vücudunda herhangi bir yerde ağrısı hissediyor musun?
Yok da şu sol ayağımın tendon, şey, aşil tendon kısmında bir şey var mı?
Buradan görünen bir şey yok. Buradan görünen bir şey yok ama açıkçası ellemek veya bakmak da istemiyorum. Nedenini söyleyeyim. Allah korusun hani bir şey yoktur. Elleyince oluşur. O yüzden hiç gerek yok. Sen sabit dur, zaten ambulans geldi mi seni kontrollü bir şekilde alacaklar. Hiç sıkıntı yapma sen. Düzelmeyecek bir şeyin yok şu anda. Görünürde düzelemeyecek hiçbir şeyin yok. İyisin çok şükür. Konuşabiliyoruz.
Dostum bir telefonunu ver. Fotoğraf kısmını açalım bir. Bir de buranın durduğu yerin hepsini fotoğraf.
Aracın da bir görsellerini çeksene.
Her şeyi çekeceğim abi öyle. Neyse.
İyi iyi maşallah ya. İyisin iyisin. Ne, buralarda mı oturuyorsun?
Normalde Gebze'de oturuyorum da bu aralar şey diyeyim, Maslak'ta oturuyorum.
Oo, Maslak. Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz zaten. Hani ee, gerçekten üzücü bir şey. Hani en aslında üzücü olan bu kazanın gerçekleşmiş olması. Gönül isterdi ki bu kaza hiç gerçekleşmemiş olsaydı. Çünkü e, kışın biliyorsunuz ki durma mesafemiz olsun, manevralarımız olsun, e, her çeşitte etkileniyor bu durumdan. Ondan dolayı da arkadaşlar hani bir değil, dört değil, sekiz o gözle hani gerçekten dikkat etmemiz gerekiyor. Kazanın detayını tabii kaza yaptığımız bir arkadaşımız olduğu için kendisine sorup öğrenemedik. Herhangi bir görgü tanığı da yok. Şoförle de görüştük. Hani e, aracın sürücüsüyle de konuşuldu ama hani muhtemelen orada tam o da kaçamak cevaplar verdi bize. Niyedir bilmiyorum ama nihayetinde bir aracın sağ arka tarafında bir çarpma izi vardı. Tabii burada şöyle ki anlayabiliriz. Bu arada kaza şu anda yolculuğu zaten izliyorsunuz. Şu gördüğünüz kavşakta meydana geldi arkadaşlar. Ondan sonra tam burada sağ tarafta. Tam burası arkadaşlar. Allah tabii ki beterinden korusun her zaman için. Ondan dolayı da Ee, sağ arka kısmında aracın hasar vardı ama çıtır hasar. Hani böyle sürtme, çarpma karışımı bir şey. Buradan da şunu anlayabiliriz. Kardeşimiz de şeridin ortasında yattığına göre e, yüksek ihtimalle araç sağ tarafa girmek istiyordu. E, oradaki görmüş olduğunuz üçgen artık emniyetin e, birleşim noktası olarak kabul ettiğimiz alanda muhtemelen çarptı diye tahmin ediyorum. O yüzden arkadaşlar yani gerek yok vallahi, hani birazcık hızlı gideyim. Yani yağmurda hızlı gitmenin sana hiçbir faydası yok. Yani gideceğin yere kalk beş dakika on dakika geç git. Ne olacak? Ama en azından sağlıklı git. Sorunsuz git, problemsiz git. Her zaman için önce aileni ve sevdiklerini düşün. Hani eşini, dostunu, arkadaşlarını ama tabii ki en başta aileni düşün. Hani başına gelebilecek her olasılığı işin içine katarak bunu yapman lazım. Mesela örneğin şu anda kış, yerler soğuk, lastiğimiz ısındı mı ısınmadı mı tam bilemiyoruz. Sonuçta naylon lastik yazın biliyorsunuz bu yollardan cayır cayırsa doksanla moksanla gidiyorduk. Ama ve lakin şu anda bak yetmişin yetmiş beş, hani üstüne pek çıkmamaya gayret ediyorum önüm çok açık değilse. Sebebi de ne olur ne olmaz arkadaşlar. Her an her şey olabilir. Ondan dolayı her zaman için kontrolü elden bırakmamak lazım. O gün de çünkü yağışlıydı ve hani böyle sağanak halinde yağmıyordu. Sağanak halinde yağsa belki motorun hani frenlemesi etmesi belki bir nebze yardımcı olur ama bu çiseleme muhabbeti var ya arkadaş. O çiseleme muhabbeti işte mahvediyor. Lastik o genelde yağmurlarda tutunamıyor. Bunun da sebebi yolda, yoldaki, çok özür dilerim, ee, pisliği, kiri atamıyor arkadaşlar. Akıtıp götüremiyor. Ya şu var ya, abuk subuk numaralardan da bıkkınlık geldi ya. <laughs> Neyse. Dediğim gibi yoldaki pisliği, tozu toprağa atamıyor arkadaşlar. Atamadığı için de ne oluyor? İster istemez e, o yol artık böyle mıcır halini alıyor ıslakla birleşince o toz parçacıkları. Bu da frenlemenin maalesef imkansız olduğu durumları yaratmış oluyor. Ondan dolayı diyorum arkadaşlar, lütfen dikkat edelim. Hani ben gerçekten burada hani hem içerik tamam eyvallah konu o bu değil. Hani bir yandan sizin gerçekten, ben de motor kullanıyorum. Kullanan arkadaşlarım zaten beni izliyor. Ben bu arkadaşlarımın başına hiçbir şey gelsin istemem. Ne kendimin ne bir başkasının, hiçbir motorcunun. Ha, kaza geçirmek için gerçekten olayın üstüne giden arkadaşlarımızı görüyorum. Allah onları bile korusun. Çünkü hani bu kardeşlerimizin gerçekten motor üstünde e, <laughs> biliyorum onlar da genç. Çoğu bunu yapan arkadaşımız genç. Hani otuzların üstüne belki yeni çıkmış. Hani kırklar ve ortalarına gelmemiş arkadaşlar olduğunu çok iyi biliyorum. Çünkü ben de o yaşlarda aynıydım arkadaşlar. Şimdi yalan söylemeyeceğim. Hani imam osurursa cemaat sıçar diye affedersiniz bir atasözü var ya. Ama işte o devir hani gerçekten belli bir yaşın üstüne geldikten sonra e, böyle nasıl desem sizlere O bilinç geliyor. Hani benim çünkü motorda çok büyük bir kazam olmadı. Allah'ıma binlerce şükür olsun. Ufak tefek ve çıtır pıtır böyle kazalarım oldu. Hani onlar da motordan soğutacak derecede değil. Ama ben e, arabayla bir kaza geçirdim. Normal şartlarda benim yaptığım kazayı bir başkası yapmış olsa idi, emin olun ne araba ne motosiklet kullanırdı. Ama ben ikisini de hala kullanmaya devam ediyorum. Yani kaza çok büyük bir kaza. Hani Allah elden ayaktan düşürmesin. Gerisi hiç önemli değil arkadaşlar. Biz bunu kullanmaya devam edeceğiz. Sadece demek istediğim şu. Yani dikkatli olun. Gerçekten dikkatli olun. Şakası yok. Hani bazı şeylerin şakası yok. Yani tamam, kırılır, iyileşir. Bir yerin yarılır, dikerler, o da düzelir. Öyle olur, böyle olur ama arkadaşlar Allah gecinden versin. Uzuv kaybı vesaire bilmem ne. Hani bunlar gerçekten belli bir yaşa gelmiş arkadaş ve kardeşlerimizin ileriki yaşamlarını, ileride geçireceği yaşantıları ciddi anlamda olumsuz etkileyecek şeyler. Hani ve <laughs> yani kimse bunun olmasını istemez. Ne bir ana ister evladı için, ne bir baba ister evladı için, ne bir seven eş, ne seven bir arkadaş böyle şeyleri sevdiği bir eşi, dostu, arkadaşı için asla istemez. O yüzden lütfen ama lütfen sizler de dikkatli olun. Evet arkadaşlar, videoyu çok daha fazla uzun tutmanın mantığı ve manası yok. O yüzden kanala abone olmanızı rica ederim. Bildirimleri açmanızı da ve bu videoya bir beğeni atarak beni de desteklemiş olursunuz. Rabbim tekerinize taş değdirmesin. Allah'a emanet olun. Kendinize çok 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 ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.